Okey. Merhaba, ben Yücel. Yücel ve Kartlara hoş geldiniz. Ben bugün çok sevgili arkadaşım Mehtap'ımın yanındayım ve onun sevgili yeğeninin ismini kullanabilir miyim?
Peki.
Hatice'nin ve şu anda böyle spontane şekilde tarot bakıyorduk ve bu videoyu da kayıt altına alma kararı verdik. İlk önce her ikinize de çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için ve bu videoda beraber olduğumuz için. Şimdi birkaç soru soracaklar ve ben de bunu onların namında ve tüm kolektifin namında cevaplamaya çalışacağım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için şimdiden herkese teşekkür ederim. Sevgili Mehtapçığım, sorunu alabilir miyim ve hangi desteği istiyorsun? Çünkü sen bugüne kadar beni bu tarot serüvenimde en çok destekleyen insanlardan bir tanesisin. Benim için yerin çok çok özel. Bana çok şans getirdin. Bunun için çok teşekkür ederim. Her zaman böyle seninle tarot baktığımız zaman tüylerim diken diken oluyor, gözlerim doluyor. Umarım dinleyen herkese de aynı hissi yansıtabiliriz bugün. O yüzden sevgiyle başlayalım istersen.
Öncelikle ben de çok teşekkür ediyorum. Seninle olmak bana da çok çok iyi geliyor. Senin her hareketin, her lafın, her sözün benim için çok kıymetli, çok önemli.
Çok teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum. Bunu da söylemeden geçmeyeyim o zaman.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Ben de seni çok seviyorum.
Ben açıkçası soru sormayacağım. Bu hafta genelleme benim Oğlak Burcu'yum. Genelleme bu hafta beni ne bekliyor? Onu merak etmek ediyorum.
Peki hangi desteği istersin?
Bunu.
Bu desteği.
Bunu istiyorum. Evet.
Mehtap gibi Oğlak Burcu olan herkese gelsin veya yükseleni Ay Burcu hangi eve denk geliyorsa umarım önümüzdeki bir hafta mı iki hafta mı dedi?
Evet. Bir hafta dedim.
Bir haftada seni neler bekliyor? Mehtapçığım, beklediğin bazı şeyler biraz yavaş yavaş ilerleyecek ama çok sağlam ilerleyecek. İlk önce bir para yatırımı yapabilirsin. Paranı paraya katabilirsin. Belirli şeylerde ödeme olmuş tahminim kadarıyla. Tüm Oğlak burçları için de bunu söylüyorum. Biraz seni ürpertmiş. Ve bundan dolayı da sen biraz böyle geri adım atar gibi olmuşsun. Ama sen kendi kalbine güven. Çünkü Oğlak burçları bereketli ve çok çalışkan bir burçtur. Ve hayatımda tanıdığım en istikrarlı insanlardan bir tanesisin ve müthiş ticaret yapabiliyorsun. Biraz daha dışarıya yönel. Böyle ikizler gibi ol. Daha fazla iletişime geç, daha fazla konuş, daha fazla reklamın yapılsın. Ve etrafındaki insanlara da yaptığın işler hakkında bilgiler dağıt. Çünkü komünikasyon olduğu müddetçe işinde çok ilerleme olacak. Önümüzdeki bir yılda bir yatırım planlıyorsun ve bu yatırımda kendi kalbine güven. Çünkü o seni doğru yere getirecek. Yeni bir iş yapabilirsin. Bu bir haftaya çok dikkat et. Çünkü İlk önce şunu da söylemeden geçmeyeyim. Geçmişten gelen bir yatırım var ortada. Belki bunu satabilirsin. Belki yeni bir kapı açacak sana. Geçmişten getirdiğin ticaret olabilir veya ne kadar bir para birikimin varsa internet üzeri alışveriş yapabilirsin ve direkt bir yerde de bir satış yapabilirsin. Çünkü iletişim gözüküyor. Ama yavaş yavaş ilerleyecek. Yani küçük küçük adımlarla istikrarlı bir şekilde ilerleyeceksin. Ve sana hayat şunu söylüyor. Bu haftadan itibaren kendi duygusallığını çok ortaya çıkart. Sağlık konusuna gelirsek eğer birazcık çiftli organlarımız, yani bacaklarımız, kollarımız, akciğerimiz gibi organlarımızda belki ufak ufak sorunlar yaşayabiliriz, ağrılarımız olabilir. Bu yüzden buna dikkat edelim, göz önünde bulunduralım. Ağrıların olursa bunu ciddiye al, doktora gitmeyi unutma. Ama dediğim gibi Oğlak Burcu'nu bu hafta yatırım ve iletişim bekliyor. Duygusal anlamda da biraz daha böyle kalbini ortaya koy. Çünkü oğlaklar kara kaplı defterlere benzerler ve hep mantıkla ilerlerler. O yüzden de biraz daha duygusallığını öne çıkartarak iletişimini yumuşatmanı tavsiye ederim. Çok daha bereketli olursun o zaman.